Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsın hocam?
Vallahi iyiyim. Seni sormalı.
Hocam iyiyim. Biz bugün yine soru çözüyoruz.
Bugün ne yapıyoruz biliyor musun Recep'ciğim? Bugün Atatürk inkılaplarından aklıma gelmedi. Hukukla ilgili, yani hukuk alanında yapılan inkılaplarla ilgili sorular çözeceğiz. Buna göre Türk Medeni Kanunu neyi sağlamaya yönelik? Bakalım. Osmanlı döneminde hem Müslümanlar hem de gayrimüslimler yaşamaktaydı. Bunu biliyorsunuz, çok uluslu. Müslümanlar İslam hukukuna dikkat. Gayrimüslimler yani Müslüman olmayanlar ise sosyal düzenlerinde kendi dini hukuklarına bağlıydılar. Güzel, tamam. Ayrıca ülkedeki yabancılara da kapitülasyonlarla hukuki bir ayrıcalık tanınmıştı. Yani ülkede bir, hemen anlıyoruz, bir çoklu bir hukuk sistemi var. Tüm bu farklı hukuk sistemlerinin aynı anda geçerli olması ülkedeki hukuk birliğini bozuyordu. Hukuk birliğinin bozulması beraberinde siyasi ayrılıklara da neden olmaktaydı. Bu amaçla Türk Medeni Kanunu kabul edilerek hukuk sistemi akılcı, bilimsel, laik ve milli esaslara dayandırıldı. Şimdi bak, herkesin kendine ait bir hukuku varmış. Medeni Kanunla bunların hepsi ama hepsi kaldırılmış. Herkes Medeni Kanun'a bağlanmış. Yani abi hukuk birliği olmuş. Şimdi düşün Recep, hukuk birliği varsa ülkede artık milli birliği sağlayabilirsin. Şimdi düşünsene Recep'ciğim, bir okul düşün. Yani öğrencilerimiz anlasınlar diye söylüyorum. Diyelim sekiz A başka bir hukuk kuralına, sekiz B başka bir kanuna, sekiz C başka bir kanuna eğer tabi ise o okulda birlik beraberlik olur mu? Olmaz. O nedenle arkadaşlar dikkat. Türk Medeni Kanunu her şeyden önce milli birliği sağlamıştır. Nokta. Hemen geçiyorum. Bu da Medeni Kanun'la ilgili okuyorum Recep'ciğim. Bu bilgiler göz önüne alındığında neye ulaşılamaz? Medeni Kanun'un kabulüyle mirasta kız ve erkek çocuklara eşit hak tanınmıştır. Harika. Tek kadınla evlilik işte bu. Kadınlara istediği mesleğe girme hakkı. Bu da çok iyi. Peki A. Kadınlara siyasi haklar tanınmış mıdır? Arkadaşlar bakın olmaz. Medeni Kanun'da kadınlara siyasi hak yok. Bakın dikkat. Bunu birçok defa vurguladık. Yine söylüyoruz. Kadınlara siyasi hak Medeni Kanun'dan yaklaşık yedi sekiz sene sonra özel başka bir kanunla verilecek. Medeni Kanun aileyi ilgilendirir. Aileyi ilgilendirir. Kadın, çocuklar, erkek, o aile, mülkiyet sorunları, bunları ilgilendirir. A olmaz. Peki B'ye bakalım. Kadınlara bazı ekonomik haklar. Evet, mesleğe girme, ekonomik. Kadın erkek eşitliğine önem verilmiştir. Evet, tek kadınla evlilik, mirasta eşit hak, her türlü alanda. Aile kurumu yeniden düzenlenmiştir. Tabii ki Medeni Kanunun amacı bu zaten. Dolayısıyla cevabımız Adana Recep'ciğim.
Hocam çok güzel.
Diğer videoda görüşeceğiz. Öpüyorum. Hadi bakalım.